Cumhuriyet gazetesi yazarı Barış Pehlivan bugün kaleme aldığı yazısında Tarım ve Orman Bakanlığı ile ilgili skandal bir gerçeği yazdı. Pehlivan bakanlıkta çalışan bir tanıdığının aktardığı skandalı şu ifadelerle aktardı. Çakmak çaksalar yakalıyoruz. Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli'nin bu sözünü duymamla telefonun çalması bir oldu. Arayan bakanlıkta güvendiğim isimlerden biriydi. Neler gizleniyor bil diye söze başladı. İddia üstüne iddia anlattı. Meğer bakanlığa ait tüm bilişim sistemleri birkaç gün önce siber saldırıya uğramış. Maalesef ki ülkeye ait tüm tarım ve hayvancılık verisi de kaybedilmiş. Açık söyleyeyim inanmadım. Doğrulamak için web adreslerini verdi. Girdiğim her sayfa ya açılmıyordu ya da bakımda deniyordu. Sözün özü bu satırlar yazıldığı sırada hayvancılık ve tarım bilgi sisteminden veterinerlerin ilaç takip sayfasına kadar onlarca hizmete erişilemiyordu. Yangından etkilenen çiftçilerin kayıtları bile sorgulanamıyor, afet bölgelerinde arazi ve hayvanın verisine ulaşılamıyordu. Hatta ve hatta bakanlıkla bağlı kuruluşlar arasında resmi yazışma bile yapılamıyordu. Bakanlık kulisleri bu iddialarla kaynıyordu. Öyle ki konuşulanlar şu yöndeydi. Tarım ve Orman Bakanlığına bağlı kurumların bilişim sistemlerinin merkeze taşınması için 2020'de karar alındı. Bu karar doğrultusuna geçen hafta süt üreticileri birliğinin sistemleri taşındı. Normal şartlarda uygulamadaki açıkları görmek için sızma tespiti yapılması lazımdı. Ama iddia o ki o güvenlik testi yapılmadan sistem çalıştırıldı. Sonra da kaçınılmaz sonuçla yüzleşildi. Bilinmez mi hacker grupları kamu sistemlerini sürekli didikler ve açık arardı. Ama işte liyakat sahibi insanları sorumlu koltuklara oturtmazsanız olacağı buydu. Öyle ya bu bilişim sistemlerinden sorumlu Entegre idare Kontrol Sistemi Daire Başkanı son yıllarda kaç kez değişti. Sona geleyim. Şimdi ne olacak? İddia o ki saldırganlar kriptolokır adı verilen zararlı yazılımla bakanlığın tüm veri tabanını şifrelemiş durumda. Fidye istiyorlar ve böylesi saldırılarda ödeme yöntemi takibi zor olan bitcoin aracılığıyla gerçekleşiyor. Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi'nin ve Türk satında devreye girdiği ileri sürülüyor. Acı olan şu ki kaybolan hazine değerindeki verilerin yedeği de elde yok. Düşünün şu an biri sorsa Tarım ve Orman Bakanı'na ne kadar hayvanımız var ve ekilebilir alanımız var diye bakan güncel bilgiyi paylaşamaz. Ört ki ölem dedi.